İnternet Haber. Ersoy Dede. Kim hangi partiye neden oy verdi? Millet İttifakı'nda oyun kurucular, dünyayı kendi perspektifinden görüp kompartmanlara ayıran Bekir Ağırdır gibi toplumdan uzak araştırmacıların verdiği gazla yola çıkmışlardı. Şimdi gerçeği gördüler. Her seçim sonrası cevabı en fazla merak edilen soru şudur: Bu oyları bu partilere kimler verdi? Aslında temelde Erdoğan'a oy verenlerden kaçı AK Parti'ye oy vermedi ya da Kılıçdaroğlu'na oy verdiği halde C H P'ye kaç kişi oy vermedi gibi soruların cevabıdır aranan. Buna pek çok araştırma şirketi çalışır kuşkusuz. Ancak gerçek neticeye tam anlamıyla ulaşılamaz. Aslında rakamlara bakıldığı zaman geçişkenliğin fazla olduğu partiler ve adaylar arasında çok sürpriz, çok şaşırtıcı bir değişiklik olmadığını görüyoruz. Yani seçim sabahı paylaşılan bir oy tipe, bir oy Erdoğan'a türü pusulalar biraz magazin kalmış. Gerçek tam da öyle değil. Peki ama nasıl? Önce sonuçları yazalım önümüze, oradan baka baka yapalım analizimizi. Cumhurbaşkanı Erdoğan yüzde kırk dokuz nokta beş oy aldı. AK Parti yüzde otuz beş nokta beş, M H P yüzde on nokta sıfır yedi, Yeniden Refah Partisi yüzde iki nokta seksen iki, Büyük Birlik Partisi yüzde sıfır nokta doksan dokuz. İttifak içindeki partilerin aldıkları oyları topladığımızda neredeyse yaklaşık Erdoğan'ın aldığı oyu buluyoruz yani. Gelin bir de Kılıçdaroğlu'na bakalım. Kemal Kılıçdaroğlu yüzde kırk dört nokta seksen sekiz, C H P yüzde yirmi beş nokta otuz üç, İYİ Parti yüzde dokuz nokta altmış dokuz, Yeşil Sol Parti yüzde sekiz nokta seksen bir, Türkiye İşçi Partisi yüzde bir nokta yetmiş üç. Bu partilerin oylarını topladığımız zamansa Kılıçdaroğlu'nun aldığı oyun bir bölü bir buçuk puan kadar üzerinde çıktığını görüyoruz. AK Parti'nin üç Kasım iki bin ikide aldığına benzer bir oyla yüzde otuz altıya yakın oy almış olması elbette orada başka partilere kayma olduğunun en net referansı. Aynı ittifak içinde bulunan Yeniden Refah Partisi ve M H P'nin yaklaşık yüzde on üç aldığını düşünecek olursak kaymanın bu iki partiye olduğunu söyleyebiliriz. Ancak bu aynı ittifak içinde olduklarından toplam sonucu çok da etkilemiyor. Kılıçdaroğlu için bakacak olursak durum daha ilginç. Eldeki verilere göre Kılıçdaroğlu'nun kesin oy alacağını düşündüğü Sosyalist Güç İttifakı ve Emek ve Özgürlük İttifakı'nın pek de bekleneni vermediği sonucunu çıkarabiliriz. Bu iki ittifakın toplam oyu yüzde on bir civarında. Sayısal olarak çok da fazla fark etmediğini düşünebilirsiniz belki. Ama seçime katılım verilerine baktığınız zaman ilginç bir tabloyla karşılaşacaksınız. Evet, Yeşil Sol Parti'nin güçlü olduğu Doğu ve Güneydoğu'da Kılıçdaroğlu'na fazla oy çıktı.
Ama katılım oranlarına baktığınız zaman durum değişiyor. Yaklaşık yüzde yetmiş beş ila yüzde seksen bir bandında bir katılımla en düşük katılımın buralarda olduğunu görüyoruz. Yani aslında banko oy verir denilen H D P, Y S P seçmeni çok da öyle banko oy vermemiş aslında. Türkiye genelinde seçime katılım oranı yüzde seksen sekiz civarında. Eğer H D P'nin güçlü olduğu yerlerde de yüksek olsaydı bu oran ortalamada yüzde doksan ikilerin üstünde çıkacaktı ve belki de o zaman durum değişebilirdi. Tabii bu dünyayı kendi perspektifinden görüp kompartmanlara ayıran Bekir Ağırdır gibi toplumdan uzak araştırmacıların verdiği gazla kurulmuş bir oyundu. Çöktü. Türkiye sosyolojisinden bir haber bu tiplerin kafasına göre şunlar İslamcı, bunu seçerler. Bunlar Kürt, şuna oy verirler. Bunlar seküler, şunu seçmezler falan gibi siyaset mühendisliğine kalkışmalarının sonuçlarını görüyoruz. Aslına bakarsanız Meral Akşener başından beri haklıydı. Belki de Mansur Yavaş ya da Ekrem İmamoğlu aday olsaydı başka bir şey olabilirdi. Kürtler oy vermezler, Aleviler tercih etmezler falan gibi masa başında uydurulmuş hikayelerle Kemal Kılıçdaroğlu'nu sahaya sürdüler. Bir de AK Parti siyasetinden dışlanmış isimlerle muhafazakar seçmeni alacaklarına inandılar. Kürtlerin toptan bir tercih yapan homojen bir grup olmadığını, muhafazakarların her namaz kılanın peşinden gitmediğini ya da Cumhurbaşkanı adayının Alevi ya da Sünni olmasının kimsenin umurunda olmadığını da bu vesileyle gördüler. Şimdi ikinci tur için oyun planları üzerinde çalışıyorlar. Yine yanlış yapıyorlar yani. Hala anlamadıkları şu: Erdoğan gerçek, sahici bir lider. Bir şeye çalışmıyor, mış gibi yapmıyor. Bırakın artık çalışmayı. Kendiniz olun biraz.